Evet arkadaşlar, bugün bir lollipop çiziyoruz. Malzemelerimiz sadece siyah, mavi ve pembe rengimiz var. Ve tabii ki de turuncuya yakın bir sarı bir, bir rengimiz olursa iyi olur. Ve hemen kalemimizi alıp bir adet çember çiziyoruz. Sonra sapı için şöyle yapıp yanına da böyle bir şey yapıp çiziyoruz. Sonra tam olarak çemberin tam bu kısmından böyle gidiyoruz. Ve sonra sapında minik ayrıntılar yapıyoruz. Ve sonra gözler çiziyoruz. Böyle iki tane, biri çizginin diğer tarafında olacak şekilde, diğeri ise çemberin diğer çizgisi olacak şekilde oluyor. Ve sonra da ortalarından bir tane böyle bir şey yapıyoruz. Ve sonra olmuş oluyor. Sonra da boyuyoruz. Ve yanımıza pembe rengimizi ve mavi rengimizi alıp ilk önce mavi rengimizle başlıyoruz. Ve sanırım turuncu veya kahverengiyle de bir sap çizebiliriz. Ben kahverengi tercih ediyorum. Ve yarısını maviye boyayıp diğer yarısını ise pembeye boyuyoruz. Aynen böyle rahatça yavaş yavaş yapıyoruz. Hiç acele etmeyelim ki güzel boyayalım diye. Ve sonra pembe renkle diğer kısmı yapıyoruz. Ama pembe rengimiz açık olmalı. Sonra bu iş bittiğinde kahverengi veya turuncu sarı alıp sapını boyuyoruz.
Aynen böyle görünmeli. Ve isterseniz koyu pembeyle de, yani pırıl pembeyle de şöyle minik kalpler çizebilirsiniz İçini boyayarak. Ve böylelikle güzel görünür. Veya içinden şöyle böyle süsler ekleyebilirsiniz o renklerin koyu renkleriyle. Böylece daha güzel görünür. Aynen böyle mesela yapabilirsiniz. Mesela bu mavi ise hemen koyu mavi alıp pasta süsü gibi görünmesi için böyle yapabilirsiniz. Ve videomuz bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.